Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün size YouTube kanalınızın aylık ve yıllık ortalama gelirini göstereceğim. Öncelikle Google Chrome'a giriyorsunuz. Arama motoruna Social Blade yazıyorsunuz. Önünüze gelen ilk sayfaya giriyorsunuz. Sayfada önünüze arama motoru gelecek. Arama motoruna girip kanalınızın ismini yazıyorsunuz. Kanalınızı arattırdıktan sonra önünüze sayfalar çıkacak. Kendi kanalınıza girip basıyorsunuz ve kanalınızın aylık ve yıllık ortalama gelirini, kanal notunu, kaç abonesi ve video izlenmesinin kaç olduğunu gösteriyor. Kanal notu videonun abone sayısı ve izlenme oranına göre ortalama verilen bir şey. Yani kanalınızın ne kadar iyi olduğunu gösterir. Girip denemenizi tavsiye ederim. Kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın.